Merhaba dostlar, ben Mehmet KARSLIOĞLU. Bu videomda size arkadaşı yüzünden cin musallatına maruz kalmış bir gencin yaşadığı korkunç olayları anlatacağım. Hadi başlayalım. Bir gün bizim evin yakınlarında bir parkta yürürken ağaca asılmış, elle yapılıp dikilmiş bir muska gördüm. Önce fotoğrafını çekip arkadaşıma attım. Arkadaşım bu konularda epey bilgilidir. Bunun ne olduğunu sordum. Sonuçta içinde dua yazıyordu. Bırakmayayım günah diye düşündüm. Arkadaşım bana al, normal bir cevşendir. Orada kalmasın, yere düşer dedi. Ben de aldım ve eve geldim. Bu arada tek yaşıyorum. Evde kız arkadaşımla olan fotoğrafın çivisinin üstüne muskayı astım. Geceye kadar normal bir şekilde vakit geçirdim. Duş aldım, televizyon izledim. Sabah sınavlarım vardı. Buna rağmen saat gece bir sularıydı. Ben de artık yatayım dedim ve uyudum. Uyandığımda saat gece iki gibiydi. Ama sanki günlerce uyumuş gibi hissediyordum. Bir sersemlik vardı üzerimde. İçeriden bir ses geliyordu. Balkon kapısı açılmıştı. Kapı bozuktu zaten. Oluyor arada böyle deyip gittim kapattım kapıyı ve tekrar yattım. Sabah uyandım ve okula gitmek için hazırlanıyordum. Bir anda tekrar sesler geldi ama bu sefer kapı açılmamıştı. Etrafa baktığımda kimseyi görememiştim. Biraz korkmuştum. Evden çıktım ve okula gidiyordum. Giderken yolda kediler ve köpekler hepsi dikilmiş, sanki beni öldürmek istermişçesine bana bakıyorlardı. Durağa gelirken amcanın biri yanıma yaklaştı ve bana yanındakine dikkat et dedi. Neye uğradığımı şaşırmıştım. Neye dikkat edeyim diye sordum. Sadece dikkat et dedi ve uzaklaştı. Arkasından birçok kez seslenmeme rağmen beni hiç duymadan gözden kayboldu. O an aklımdan birçok soru geçti. Bu düşüncelerle okula vardım ve tüm günüm o amcayı düşünerek geçti. Eve vardım. Korkuyordum. Merdivenleri çıkarken her basamakta daha da korkuyordum. Kapıyı açtım, içeri girdim. Muskayı üzerine astığım resmin yere düştüğünü ve çerçevenin paramparça olduğunu gördüm. Sevgilimle olan resmimde yüzümün olduğu kısım kesik kesik olmuştu ve muska hala çivinin üzerinde asılı duruyordu. Bu durum garibime gitmişti. Bu sefer cidden korkmaya başlamıştım.
Evden çıkıp gitmek istesem de nereye gideceğimi tam olarak bilemiyordum. Arkadaşım aklıma geldi ve muskayı alarak onun yanına gitmek için yola çıktım. Arkadaşıma vardım. Kapıyı açtı. Hoş geldin, nasılsın dedi. Normal bir ev vardı, ailesiyle yaşıyordu. Annesinin yaptığı yemeklerin kokusunu alıyordu. Babası Fahri amca koltukta oturmuş kitap okuyordu. Koltuğa oturdum ve arkadaşım hayırdır inşallah, bembeyaz olmuş rengin dedi. Ben de muskayı gösterdim. Gösterince Fahri amca korktu ve hemen dışarı çıkar o muskayı diye bağırmaya başladı. Ben de o korkuyla muskayı alıp dışarı çıktım. Arkadaşım baba ne oluyor, niye böyle yapıyorsun derken Fahri amca onu dışarıda tut diye bağırıyordu. Bildiğimiz muska gibi bir şeydi bu. Neden korkmuştu ki bu kadar? Anlamamıştım. Muskayı dışarıdaki ayakkabılığa bırakıp eve tekrar girdim. Bu sırada Hatice teyze sofrayı hazırlamıştı. Fahri amca hadi önce yemek yiyelim. Sonra size anlatacağım niye böyle yaptığımı dedi. Sofraya oturduk ve yemekleri yedik. Hatice teyze kahve yapıyordu. Fahri amca anlatmaya başladı. Dikişleri çapraz atılmış bir muskaydı o. İçinde dua yazmıyor. Onun içinde büyü var dedi. Ben ve arkadaşım şaşırmıştık. Dini bilgileri vardı arkadaşımın ama o da bunu bilmiyordu. Fahri amca anlatmaya devam etti. Belki büyü değildir. Açıp okumamız lazım. Muskayı al. Birine götüreceğim seni dedi. Otobüse bindik ve gittik. Sonra da minibüse daha, bundan daha uzak bir yere gitmek için bindik. Köy gibi bir yerdi. Eski bir evin önüne geldik. Fahri amca kapıyı çaldı. Kapıyı açan kişi bana durakta dikkat et diyen amcaydı. Onu görür görmez afallamıştım. Fakat bozuntuya vermedim. Geçtik ve oturduk. Fahri amca tanışıyor musunuz diye sordu bize. Yaşlı amca da evet tanıyorum bu genci dedi. Yaşlı adam muska nerede diye sordu. Gözlerim açılmıştı. Sen nereden biliyorsun amca diye sordum. O da biliyorum. Çünkü o muskayı aldın. Ama yapmamalıydın dedi. Şaşkındım ve sözlerine devam etti. Muskayı ben astım ağaca. Onu oradan almamalıydın. Onun yok edilmesi gerekiyordu. O ağaç genç bir ağaçtı ve koruyacaktı. Ancak sen gördün ve aldın o muskayı dedi. Ben çok şaşırmıştım. Muskayı eline aldı. Birkaç dua okuduktan sonra iplerini yavaş yavaş açmaya başladı. Dikişi her açmaya başladığında daha da hızlanıyordu.
Duaları da daha hızlı okumaya başlamıştı. Son ikisini de açmıştı. İçerisinden küçük bir kağıt çıkardı ve gösterdi. Kağıdı görünce yakalım kurtulalım. Hemen yakalım dedim. Ancak amca hayır öyle bir şey yapamazsın. Ve sakın bu kağıda asla zarar verme. Yoksa bu cinin bütün sülalesi sana musallat olur dedi. Ben cin kelimesini duyduğumda daha fazla korkmuştum. Zaten korkuyordum. Fakat bu hissettiğim daha büyük bir korkuydu artık. Ne olduğunu bilmiyordum. Ama sen zaten yakacaktın dedim. Hayır. O dikilirken dualar okunmuş genç bir ağaç ve o ağaca asılı olanı aldın. Gece olana kadar izleneceksin. Eğer muskayı o gece bitene kadar koruyabilirsen bu illetten kurtulursun dedi. Ben de o zaman başka bir ağaca asalım dedim. Hayır, bir kere kandırdık. Bir daha kandıramayız. Başka bir hal çaresini bulacağız dedi ve tekrar dikişleri aynı çapraz şekilde dikip bizi gönderdi. Fahri amcalara doğru yola çıktık. Eve gitmek istemiyordum. Aşırı şekilde korkuyordum çünkü. Elimde tuttuğum muskaya bakıyordum ve hiçbir şey yapamayacağımı biliyordum. Onu korumak daha güvenliydi. Bana saçma geldi ama öyleydi. Korumalıydım ve boynuma takmaya karar verdim. Benim evin yakınlarında indik otobüsten. Fahri amca, bizde kalacaksın. Eşyalarını topla, burada bekliyorum dedi. O kadar çok sevinmiştim ki sanki dünyalar benim olmuştu. Yukarı evime doğru basamakları çıkmaya başladım ve kapıyı açtım. Bütün ev darmadağındı. Her yer dağılmış ve duvarlarda simsiyah izler vardı. Hemen kapıdan geri çıkacaktım ki arkamda karşı komşum Behice abla vardı. Bana bakarak, oğlum sevgilinle kavga mı ettiniz? Çok ses geliyordu evden dedi. Akşamdı. Saat neredeyse sekizdi ve evi darmadağın görünce ne oldu burada diye sordu. Cevap veremedim ve kapıyı kapattım. Koşar adımlarla aşağı doğru indim ve dışarıdaki Fahri amcanın yanına gittim. Olanları ona anlattım. Fahri amca, tamam eşyalarını sonra alırsın. Şimdi bize gidiyoruz dedi. Kapıyı Akif açtı ve olanları sordu. Hepsini bir bir anlattım. Hatice teyze de duyunca şaşkına dönmüştü ve hepsi benim için endişeleniyordu. Küçük yaşta ailemi kaybetmiştim. Küçüklüğümden beri Akif'le çok iyi arkadaşız. Akif'in ailesi beni oğulları gibi severler. Neyse, konuşa konuşa gece olmuştu.
Hatice teyzem bana dua oku öyle yat demişti. Sevgilimle mesajlaştık. Durumu anlattım ve anlatınca bana bir soğuk davranmaya başladı. İyi geceler mesajları attıktan sonra yattım. Gece rüyamda büyük bir ses, çığlık duydum. Çığlığı duyduktan sonra rüyamdan uyandım. Başımda Akif vardı. Ne oldu, titriyorsun? Kabus mu gördün diye sordu. Evet dedim ve rüyamı anlattım. Tamam yat, sabah babama anlatırız dedi. Tekrar uyuduk. Sabah kalktığımda kahvaltı hazırdı. Hatice teyze çayları koyuyordu. Biz de masaya oturduk. Ben çay bardağını elime aldım ve bardak aniden elimde kırıldı. Bir anda elim kan içinde kaldı. Banyoya doğru koştum. Elimi yıkadım. Havluyu avucuma bastırdım. Kan durunca havluyu tekrar kaldırdım. Ertesi gün Fahri amca ile beraber tekrar amcanın yanına gittik. Amcanın evinin önüne vardığımızda amca evin önünde oturmuş birisiyle konuşuyordu. Hoş geldiniz dedi ve içeri buyur etti bizi. Olanları anlattıktan sonra bana elini göster dedi. Gösterdim ve sakin olan amca korkuya kapılmıştı. Ne oldu diye sordum. Bu her şeyden çok daha kötü dedi. Ne oldu eline diye sordu. Anlatmaya başladım. Elimdeki kesik izlerine ben anlam verememiştim. Fakat hoca elimde bir kabilenin ismini yazdığını söyledi. Bu kabile en soylu, en tehlikeli kabilelerden biri dedi. Anlamıştım. Gerçekten zor zamanlar beni bekliyordu. Olan olayları kavramaya başlıyordu. Bir yandan da bu yaşadıklarımın gerçek olduğuna kendimi inandırmaya çalışıyordum. Amca muskanın nerede olduğunu sordu. Boynumdan çıkardım. Boynumda olduğunu görünce daha çok korkuya kapıldı ve sinirlendi. Böyle bir şey neden yaptın dedi. Onu korumam gerektiğini söyledin. Koruyorum işte dedim. Onu boynuna taktığın an büyüyü gerçekleştirdin. Bundan artık kurtuluşun daha da zor dedi. Amca bunları söyleyince ona sitem ederek bunu neden daha önce söylemediğini sordum. Bir yandan kendime kızıyor, bir yandan da ne yapacağımı kara kara düşünüyordum. Yine eve doğru yol aldık. Yemeğimizi yedik ve yatmaya koyulduk. Telefonu elime aldım. Sevgilimle mesajlaşıyordum. Uzun süredir aramız sıkıntılıydı. Sevgilime tekrar olanları anlattım. Bana soğuk davranıyordu. Bana destek olmak istemiyor gibiydi. Yazdıklarından anladığım kadarıyla biraz da korkuyordu.
Yazışmamızı sonlandırıp uyumuştum. Gece tekrar uyandım. Bu sefer karşımda biri vardı ama kim olduğunu göremiyordum. Sesleniyordum, bakmıyordu. Sonra aniden yüzünü bana döndürdü. Ben korkarak bağıra bağıra uyandım. Akif yine yanımda beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Yine mi kabus gördün diye sordu. Bu sefer sesime Hatice teyze ve Fahri amca da uyanmıştı. Hepsi yanı başında bekliyordu. Tekrar yatıp uyumamı söylediler ama yatmak istemiyordum. Zorla yatırdılar beni. Bir süre sonra uykuya dalmışım. Sabah yine uyandığımda kahvaltı hazırdı. Hatice teyze çay döküyordu. Akif ise mutfaktan tabakları getiriyordu ama ortada bir gariplik vardı. Fahri amca elinde bir kitap olmadan oturmazdı asla. Ama bir yere odaklanmış şekilde bakıyor ve hiç kımıldamıyordu. Hatice teyze normalde hep güler yüzlüdür ama bugün solgun bir suratı vardı. Akif ise tabakları getiriyor ve masaya koyuyordu. Oturduk. Çaylar verilirken Hatice teyzenin tırnaklarının olması gerekenden çok daha uzun olduğunu fark ettim. Fahri amca ayağa kalkıp masaya doğru gelirken ayakları dikkatimi çekmişti. Ayakları tersti. Ben bunları görünce masadan hızlıca kalkıp evden dışarı çıktım. Nereye gideceğim diye düşünürken yaşlı amcanın evine doğru yol aldım. Yaşlı amca yine evinin önünde birisiyle konuşuyordu. Belli ki buralarda sevilen birisiydi. Beni görünce bu sefer neden yalnız geldin diye sordu. Ben de olanları tek tek anlattım. Anlattıktan sonra beni içeriye buyur etti ve içeriye geçtik. Muska nerede diye sordu. Ben de cebimden çıkardım. Ancak muskanın dikişlerinden iki tanesi sökülmüştü. Korkmuştum. Zarar verdiğimi düşündüm. Ancak amca hiçbir şey demeden tekrar dikişleri sökmeye başladı. Yine her dikişin ardından duaları hızlıca okuyordu. Kağıdı çıkardı ve yanından aldığı başka bir kağıda bir şeyler yazdı. Ayağa kalktı. İlerideki dolabın içinden bir kavanoz aldı. Kavanozun içinde pembe renkli su gibi bir şey vardı. O sudan birkaç damla yazdığı kağıda sürdü ve diğer kağıtla katlayıp tekrar aynı muskanın içine dikti. Muskanın dikişleri sökülmekten artık eskimeye başlamıştı. Bana verdi. Bunu tekrar cebine koy ve eve git dedi. Korkuyordum. Nasıl gidecektim o eve? Hoca bir bildiğim var. Sen eve git dedi. Hocanın dediğini yaptım ve eve gittim. Evin dış kapısının önündeydim. Zile bastım. Kapı açıldı. Yavaş adımlarla merdivenleri çıkmaya başladım. Korkuyordum. Amca beni bilgilendirmişti. Cinlerin ayakları ve tırnakları öyle olurmuş. Bana oyun oynamışlar. Kapıyı kim açarsa direkt ayaklarına, tırnaklarına ve gözlerine bakacaktım.
Korkudan altıma etmek üzereydim. Bu yaşadıklarımı filmlerde görmüştüm ama şimdi her şey gerçekti. Kapıyı bu defa Hatice teyze açtı. Tırnaklarına ve ayaklarına dikkatlice baktım. Hiçbir şey yoktu. İçim biraz rahatlamıştı. İçeriye girdim. Fahri amca ve Akif oturuyorlardı. Bana neredeydin diye sordular. Ben de olanları anlattım. Onlar da o saatte dışarıda olduklarını, evde olmadıklarını söylediler. Artık her şeyin gerçek olduğunu anlamıştım. Akif bana hadi dışarı çıkalım, biraz hava alırsın dedi. Dışarı çıktık, geziyorduk. Eski kahvehanede oturduk, birer çay içtik. Yanımıza bir adam geldi. Muska nerede diye sordu. Şaşkınlık içerisindeydim. Olayı kavramaya çalışıyordum. Muskayı nereden biliyorsun diye sordu. Onu ben yaptım. Muska nerede dedi. İçimden acaba bu adamın sözlerine güvenebilir miyim diye düşünürken cebimden çıkarıp muskayı gösterdim. Muskayı görünce elimden almaya çalıştı ama vermedim. Bunu neden yaptığını sordum. Küçüklüğümden beri cinlerle münakaşa içerisindeyim. Sürekli iletişim halindeyim dedi. Tamam, peki büyünün amacı neydi diye sordu. Kendim için yaptım. Cinlerin en asiliyle konuşmak istiyordum dedi. Peki beni nereden buldun diye sordum. Arkadaşlarım olan cinler sağ olsun dedi. Bu adam tekin değildi, biliyordum. Bu büyüyü seninle çözeceğim dedi. Peki ama nasıl yapacağız diye sordum. Benim eve gidelim, her şeyi anlatacağım dedi. Bu durumdan kurtulabileceğimi düşündüm. Akif de pek güvenmedi ama o da çaresiz bir şekilde kabul etti. Bizi evine doğru götürmeye başladı. Adam önde, biz de arkasında güvensizce ama bir umutla gidiyorduk. Ev değildi, bir pansiyon gibiydi. Odaya girdik. Odanın perdeleri kapalıydı. İçerisi karanlıktı. Uzun bir çubuk gibi bir şey yaktı. İçeriği aydınlatmak için dolaptan mumlar çıkardı. Sonra bir bez parçasını yere serdi. Bez parçası siyahtı ve yuvarlaktı. Ortasında üç tane üçgen gibi noktalar vardı ve yuvarlağın çevresinde dokuz tane daha vardı. Bunların hepsini değişik çizgiler yaparak birleştirdi. En son dolaptan bir mum daha çıkararak üç noktanın ortasına koydu. Dokuz noktadan herkese üç nokta düşüyordu ve herkes üç noktanın tam ortasına oturacaktı. Oturduk. Benden muskayı istedi. Ben de verdim. Tüm dikişlerinin hepsini aniden yırttı ve kağıdı mumda yakarak bir şeyler söylemeye başladı.
Bense bunları yaparken ağlayacak duruma gelmiştim. Amcanın bana koru dediği muska şu anda yok olmuştu. O da bir anda karardı. Mumlar söndü. Çok değişik sesler gelmeye başladı. Çok korkmuştum. Akif bir anda bağırdı. Bir şey Akif'e çok sert bir şekilde vurmuştu. Akif çok kötü bir şekilde yerde yatıyordu. Ben kapıyı açtım. Akif'i kollarından tutup dışarı çıkardım. Akif baygın bir haldeydi. Pansiyondaki çalışanlar geldi. Akif'i ayılttık. Adamın odasına girdik ve hiçbir şey yoktu. Her şeyi ortadan kaldırmıştı. Akif hadi çabuk gidelim buradan dedi ve eve geldik. Vakit geç olmuştu. Fahri amca neredeydiniz diye sordu. Biz de durumu anlattık. Bu sefer Fahri amca bize çok kızdı. Yarın ilk ışıkta hocaya gidiyoruz dedi. Sabah erkenden Fahri amca beni kaldırdı. Hadi gidiyoruz dedi. Arkadaşının arabasını almıştı. Arabaya bindik, yola koyulduk. Köye doğru geldik. Köyün girişinde bir köpek arabanın önünde öylece durdu. Üzerine ne kadar gitsek de kıpırdamıyordu. Biz de arabadan çıktık köpeği kovmak için. Ama köpek hala arabanın içine doğru bakıyordu. Bir anda havlamaya başlamasıyla bizim korkmamız bir oldu. Aniden arabaya bindik. Bu sefer köpek peşimizden koşmaya başladı. Amcanın yanına kadar geldi. Amca köpeği görür görmez bir şeyler okudu ve köpek kaçtı. Bizi eve buyur etti. Bizi pansiyona götüren o adam da evdeydi. Eve girdik. Ben adamı görünce burada ne işin var diye sordum. Hoca dur yapma dedi. Fahri amca şaşkın şaşkın bakıyordu. Hoca oturttu bizi. Bense sinirli bir şekilde adama bakıyordum. O ara hoca Fahri amcaya bir şeyler söyledi. Ben adama bakarken bana seslendi ve anlatmaya başladı. Ben olayları anlamasam da hocayı dinliyordum. Adamın yaptığı o ritüelden siz kaçıp giderek kabileyi kızdırdınız dedi. Ben de bu adam senin koru dediğin muskayı parçalayıp kağıdı yaktı amca dedim. Ve amca sanki başından aşağı kaynar sular dökülmüşçesine adama baktı. Anlamadığım dilde adama kızmaya başladı ve bana yönelerek birkaç dua okudu. Ve Fahri amcaya Akif'i al buraya getir dedi. Fahri amca nedenini sordu ve amca da o da bulaştı bu işe, o da gelmeli dedi.
Evde o adam, ben ve amca kalmıştık. Amca adama güvenmiyordu. Her halinden belliydi. O adamsa sadece yere bakıyordu. Amca bana mutfağa gelmemi söyledi. Tamam dedim ve birlikte kalkıp mutfağa gittik. Bana ben bu adama güvenmiyorum dedi. Ben de neden diye sorarken sessiz konuş dedi. Ben de sessiz bir şekilde sordum ve amca da bana bu adam insan suretine bürünmüş bir cin. Nedenini bilmiyorum. Ancak bu muskayı o yapmış. Ben bu muskayı bizim köyde bir kızdan aldım. Onu bu durumdan zor kurtardık ve yok edecekken sen aldın. Ve bu sefer daha da beter oldu. Ama korkma evladım, çözeceğiz dedi. Benim için biraz rahatladı. Çünkü amcanın sözleri beni rahatlatıyordu. İçeriye geçtik. Adam hala orada oturuyordu. Aklıma amcanın dedikleri gelmişti. Bu şey gerçekten insan değil miydi? Bunları düşünürken Akifler geldi. Akif'in ağzı yüzü kan içindeydi. Ne oldu diye sorarken Fahri amca hocaya dönerek evet ona da bulaşmışlar dedi. Ben o sinirle arkadaşıma olanlardan sonra o adama doğru yürüdüm. Ama daha yanına bile yanaşamadan güçlü bir şekilde itti beni. O andan itibaren her şey başlamıştı. Hoca aniden dualar okumaya başladı ve hocanın dediği her şey doğruydu. O gerçekten bir insan değildi. Bir süre dua okuduktan sonra adam yerde kıvranmaya başladı. Anlamadığım bir dilde konuşmaya başladılar. Adam yerde kıvranırken çığlık atıyordu. Sanki içeride kasırgalar kopuyordu. Korkudan artık ağlamaya başlamıştım. O kadar korkuyordum ki bir yandan amcanın sesi, bir yandan adamın sesi. Bir süre sonra adam sustu. Yerde daha çok halsiz yatıyordu ve amca dolabı açıp kavanozun içindeki pembe suyu cinin üstüne attı. Artık hiçbir şey yapamayacak hale gelmişti. İnsan silüetinden çıktı. Ayakları tersti. Amca, niçin bunları yapıyorsun diye sordu. Cin kabilesinden kovulmuş, sürülmüş ve Marit kabilesinden sürgündeydi. Kabileye kurban verirsen kabile seni tekrar kabul edermiş. Ve o da bunun için bunları yapmış. Bir anda ayağa kalkıp evden koşarak kaçtı. Amcaya yakalayalım dedim. Amca, hayır gerek yok. O ölecek dedi. Olayın başlangıcının üzerinden neredeyse bir hafta geçmişti ve artık bitsin istiyordu. Amca gidiyoruz dedi. Fenerleri aldık ve amcanın yanına bir de çanta vardı.
Çantayı Akif'le bana verdi. Bir ucundan Akif, bir ucundan ben taşıyarak ormanın içerisine doğru gittik ve bir yere geldik. Bu yeri görünce çok şaşırmıştım. Sık ormanın ortasında boş ve yuvarlak bir alandı. Ortada üçgen şeklinde üç tane kütük ve etrafında dokuz tane daha kütük vardı. Bizim getirdiğimiz çantadan mumları çıkardı ve üç kütüğün üstüne üç normal boyutta mum koydu ve çantadan bir sopa çıkardı. Tutuşturarak her bir mumu yaktı. Şimdi dört kişiydik. Üçünüz üç kütük alın ve ortasına oturun dedi. Akif, ben ve Fahri amca dokuz kütükten çevremizdeki üç tanesinin ortasına oturduk. Alan büyüktü. Akif ve Fahri amca çok uzağımdaydılar. Korkuyordum. Amca ortaya geçti ve bir şeyler söylemeye başladı. Bu sefer ortalık çok rüzgarlıydı. Çok esmeye başladı ama bir tane bile mum sönmemişti. Hatta kıpırdamadı bile ve aniden yanımızdaki boşluklarda birileri belirdi. Onları görüyordum. Korkudan kalp krizi geçirecektim. Bir anda tüm mumlar söndü. İçlerinden bir tanesi istediğimizi alıp onu öldüreceğiz dedi ve Akif'i öldürdüler. Ben beni öldürecekler sanmıştım ama onlar Akif'i öldürdüler. Ne düşüneceğimi şaşırmış, ağlamaktan gözlerim şişmişti. Korkudan ağlıyordum. Fahri amca da neden benim oğlum, neden diye ağlıyordu. İçlerinden bir tanesi bana yaklaştı. Çok sinirli bakıyordu. Fahri amcaya dönerek oğlum bunu hak etti dedi. Fahri amca niye benim oğlum diye sordu. O da anlatmaya başladı. Akif en başından beri bu olayları planlayan kişiymiş. Bu işlerle uğraşmaya para için başlamış. Bunun için çok büyük şeyler yapması gerekiyormuş. Akif anlaşmaya uymamış. Başı derde girdiği için de kurban olarak beni seçmiş. O cin onun dostuymuş. Ona bu konuda yardım eden ilk cinmiş ve her şeyi planlamış. Fahri amca beni de öldürün o zaman diye bağırmaya başladı. Cin sıra sana da gelecek diyerek kayboldu. Bu yaşadığı olaylardan sonra uzun bir süre kendine gelemeyen genç şu sözlerle bu olayı anlatmaya nokta koyuyor. O günden sonra Akif'in ailesiyle hiç görüşmedim. Açıkçası ne durumda olduklarını dahi merak etmiyorum. Dostum, arkadaşım, kardeşim dediğim, onun ailesini ailem bildiğim kişi yüzünden az kalsın canımdan oluyordu. Artık birisine güvenebilir miyim hiç bilmiyorum.